Bugün milletimizin huzuruna gelme sebebim şudur. Sabah kalktığımda bazı dostlarım aradılar. Sizinle ilgili haberleri gördünüz mü dediler. Nedir bu haber? Star gazetesi, Havuz'un, yandaşın gazetesi, emirle, talimatla manşet atan gazete, sana kim söyledi İdris Efendi demiş ve altına bazı iddiaları sıralamış. Öncelikle ben bu gazeteye saygı duymuyorum. Havuz medyasına, iradesini ipotek altına aldırmış medyaya ve herkese, siyasete saygı duymuyorum. Bu zihniyeti ve bu gazeteyi yırtıp çöpe atıyorum. İnşallah bu zihniyeti milletimiz bir gün çöpe atacaktır. Çöpe atılması gereken hastalıklı bir zihniyettir bu. İlave edeyim, çalışan o medya emekçilerini asla çöpe atamam. Hepsine sonsuz saygım var. Onlar rızıkları için çalışıyorlar. Onlar ciddi baskılar altında çalışıyorlar. Onları takdir ediyorum ama diyorum ki dik durmak lazım arkadaşlar. Medyasıyla, siyasetiyle, akademisiyle, akademisyeniyle dik durmak gerekir. Bugünler geçer, sonra mahcup olmamak lazım. Sana kim söyledi İdris Efendi diyor. Böyle bir manşet var. İftira içeren bir manşet var. Paralel yapıya yakın milletvekili tuzluk gibi ifadeler kullanıyor. Hepsini iade ediyorum onlara. Hepsini onlara, onların yöneticilerine iade ediyorum ve canı gönülden diyorum ki paralelin Allah belasını versin. Bu milletin, devletin, yargının altına oymaya çalışanların Allah belasını versin. Hırsızların, arsızların, yalancıların, düzenbazların hem Allah hem de bu yargı belalarını ve hak ettiklerini versin. Paralel yapı ben buradayım diye haykırırken, mahkemeleri varken, vergi toplarken, yol keserken, işçileri tutuklarken, uyuşturucu operasyonu yaparken sesi çıkmayanlar masum insanlara dönüp paralel diyorsa onlara yazıklar olsun. Onların yüreğine yazıklar olsun. Onları hakka, halka ve yargıya havale ediyorum değerli arkadaşlar. Yine yüzlerce medyaya beyanatım olmuştur. Benim üslubumda asmak, kesmek, vurmak, öldürmek yoktur. Orada bakın ne dönüyor? Erdoğan öldürülebilir. Kol kangren olmuş, o kolu kesmek lazım. Bunlar ne benim fikrimdir, ne benim üslubumdur. Bunlar kuyruklu yalandır. Kuyruklu iftiradır. Bunlar karalama kampanyasıdır.
Zira ben bu kampanyaları, baskıları birçok defa gördüm. Daha AKP'nin vekili iken bu adamlar bana baskı yaptılar. Daha gençsin dediler. Geleceğin var dediler. Yani sus, itaat et, biat et. İradenin üzerine ipotek koydur dediler. Hayır dedim. Hayır dedim. Ondan sonra konuşma dediler. Ben kimseden izin alarak konuşmam. Ben çocuk değilim. İrademin üzerine ipotek koydurmam dedim. Bunun karşısında ne yaptılar? Medyayı aradılar. Medya patronlarını aradılar. Bunları kafadan uydurmuyorum. Bazı patronlarla görüştüm. Kendileri söylediler. Yöneticileri aradılar. Bu adamı çıkarmayın diye. İşte bunların demokrasi anlayışı budur. Bunların baskı anlayışı budur. Daha sonra kendileri disipline verdi beni. Bugün de onlardan bir tanesiyle karşı karşıyayız. Haberin gerçek dışı olduğu iddia edildiği gibi Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde konuyla ilgili hakkımda açılmış herhangi bir dosya olmadığından bellidir değerli arkadaşlar. Avukatım aracılığı ile ben gerekli adımları atıyorum. Her şeye rağmen bu ülkede ben bir yargının olduğuna, olması gerektiğine inanan biriyim. Şahsımla alakalı bu iddiaları ortaya atanları kınıyorum, ayıplıyorum, reddediyorum, hukuki işlemleri yerine getiriyorum. İnsanlara diyorum ki biraz insan olun, biraz cesur olun, biraz hakperest olun. Zamanın, konjonktürün güçlüsüne yaranmak için bu kadar baş eğmeyin, bu kadar bel kırmayın. Bel kıranlara, baş eğenlere yazıklar olsun. Hangi seviyede olursa olsunlar değerli arkadaşlar. Ve diyorum ki siz beni ve benim gibileri, arkadaşlarımı yalnızlaştırmaya çalıştıkça, karalamaya çalıştıkça bilin ki biz daha güçlü olacağız. Ve bilin ki vatandaş kimin doğru söylediğini daha iyi görecek. Nerede çöp arkadaşlar? Nerede? Evet. Arkadaşlar. Evet. Tamam. Bu arkadaşlar gazeteyi ve bu zihniyeti ben şimdi çöp atıyorum ama tarih de bunu çöpe atacak ve bu zihniyeti hayırla değil, üzülerek, kaygı duyarak anacak. Teşekkür ederim. Hoşçakalın arkadaşlar.